Zaten hani Kur'an'dan öğrendiğimiz net bir şey var değil mi? Şimdi zekatın belli. Hani üzerinden sene geçmiş.
Evet.
İşte mal mülk için söz konusu. Ağırlıklı olarak işte Ramazan, yani sevapların kat kat bereketlendiği, nemalandığı bir ay olduğu için ağırlıklı olarak ümmet hani zekatın hesaplandığı ay olarak Ramazan'ı düşünmüş ki o Ramazan bereketinden istifade edilmiyor.
Bol oldu.
Evet, zekat açısından senede bir hesaplamayı yapıyor. Zekat verebilir durumda olan müminler ağırlıklı olarak Ramazan'da, Ramazan'ın sonuna doğru ve zekat için Cenab-ı Hakk'ın belirlediği tarife göre iletiyor. Allah kabul buyursun zekatları. Ama infak dediğimizde infak yani ki zekat da onun o zorunlu bir şubesi, zekat verebilir durumda.
Hı hı. Evet.
Ama infak zengin, fakir, yani bütün müminler için yapabildiği kadar, elinden geldiği kadar Rabbimizin istediği bir şey, müminlerin bir vasfı. Öyle ki işte mesela Ensar'ı tarif ederken kendileri ihtiyaç halinde oldukları halde mümin kardeşlerinin kendilerine tercih ederler diyor.
Evet.
Bu kadar. Bu durumda dahi yani Allah'ın hoşnutluğuna vesile olan bir şey ve infak genel bir verme hali olarak belli bir aya hasredilmiş değil.
Evet. Değil. Bütün 12 ay.
12 ay. Evet. Dolayısıyla o infak ruhunu bizim Ramazan'da şöyle pik yapabilir ama yapsın gene, Allah kabul etsin ama diğer aylara da yayarak 12 ay infak ruhu üzere yaşayalım inşallah.
Evet. Ama diğer aylara da yayalım. Peki. Peki. Hocam çok teşekkürler.
Ben